Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda mali işler biriminin yapması gerektiği bir takım raporlama ve finansal analizlerden bahsedeceğim. Mali işler birimi bir firmanın kalbidir, rehberidir. Mali işler çok önemlidir ve orada bulunan mali işler müdürü ya da direktörü firmanın rehberidir, kaptanıdır. O kişi çok sağlam olmalıdır. Bilgi yönünden, analiz yönünden ve öngörü yönünden. Sadece bilgi de yetmez o kişide. Yorumlayabilmesi, karar alabilmesi ve uygulayabilmesi önemlidir. Bu gibi özellikleri taşıyabilmesi gerekir. Bir mali işler biriminin tam anlamıyla mali işler olabilmesi için özellikle ihracat yapan firmalarda UFRS, IFRS gibi raporlamaların, yeniden değerlemelerin sağlıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde yapılması gerekiyor. Profesyonel olarak bir bütçenin hazırlanması gerekiyor. Tabii bu bütçe sadece mali işlerin görevi değil. Mali işler burada ön ayak oynaması gerekiyor. Yani toparlayıcı rolünde olması gerekiyor. Mali işler, satın alma, pazarlama, finans, Ar-Ge, bütün birimlerin katılımıyla oluşturulacak bir bütçenin temellerini atması gerekiyor. Ayrıca nakit akım tablosu hazırlanması gerekiyor. Aslında baktığınızda temel mali tablolarda bilanço ve gelir tablosu geçer. Yani herkes temel mali tablolar nedir sorusunun cevabını bilanço ve gelir tablosu olarak verir ama ben en temel tablonun nakit akım tablosu olduğunu düşünüyorum ve gerçekten de öyledir. Birçok denetimde ve incelediğim firmada gördüğüm karlılık durumları çok iyi olmasına rağmen firmanın kapasitesine göre nakit akımını yönetememesi yüzünden birçok firma iflasın eşiğine gelmiştir.
Nakit çok önemlidir. NAKİT KRALDIR. Nakdini yönetemeyen, değerlendiremeyen bir firma ayakta durması çok zordur. Karlılık nakitten sonra gelir. Karlılık daldaki kuş, nakit eldeki kuştur. Elinde tuttuğun kuştur. Bu yüzden nakit akım tablosu çok önemlidir ve bunun profesyonelce çıkartılması gerekir. Ödeme tablosuyla nakit akım tablosunu kesinlikle kıyaslamayın. Aynı şey değildir. Nakit akım tablosu pazarlamadan satın almaya, üretimden Ar-Ge'ye kadar tüm birimlerin içine girdiği bir akış şemasıdır. Bunu <clears throat> özellikle <clears throat> mali işler birimindeki yöneticiler düzenli olarak takip etmelidir ve bu tabloları çıkartmalıdır. Söylediğim gibi UFRS, IFRS, bütçe ve nakit akım tablosunu çıkartmayan firmalar maliyetleri de kontrol altına alamazlar. Bu mümkün değildir. Bunu başaramazlar. Yani bir şekilde bir sorun çıkar. Yani sorun çıkmasından ziyade gerçeği bilemezler, göremezler. İleriye dönük stratejiler oluşturamazlar. Yani bu fırtınalı bir denizde yol alan bir geminin kaptanının pusulasız olması gibi bir şeydir. Ve pusulasız bir kaptanın gemisine binmek de son derece tehlikelidir. Bu tabloların olmadığı bir birim, mali işler birimi yöneticisi pusulasız bir kaptan gibidir. Ve onun gemisinde bulunmak çok tehlikelidir. Bazı incelediğim firmalarda gördüğüm üzücü tablolar oldu, durumlar oldu. Mali işler sorumlusu, müdürü arkadaşlar, çek takibi, bankaya gelen para, bankadan giden para gibi veya alınan müşteri çeklerinin tedarikçilere dağıtımı gibi tablolarla kendilerini mali işler müdürü zannediyorlar. Bunlar ön muhasebe, bunlar ön muhasebenin yapacağı işler. Bunlarla uğraşan mali işler müdürü gerçekten çok yani çağımızın çok gerisinde cahil bir kişidir. Ve bunun yönetiminde olan bir şirket, bir kurum çok çok daha vahim duruma düşer. Artık hep söylediğim gibi sermayenin büyüklüğü çok önemli değil. Sermaye önemini kaybediyor.
Şöyle kaybediyor, çalıştırdığınız kişilerin bilgileri, çalıştırdığınız kişilerin katma değer oluşturmaları, değer yaratmaları sermayeden çok çok daha önemlidir. Zaten bu değeri oluşturamazlarsa o sermaye de yavaş yavaş eriyecektir. En sonunda 3 sene sonra, 5 sene sonra, 6 sene sonra neyse sermayenizin büyüklüğüne göre önünüze korkunç bir tablo gelecektir. Maalesef o tablo geldiği zaman her şey için çok geç olacaktır. Bu yüzden diyorum ki mali işler kısmı, yani muhasebe ve finansın yapması gereken öncelikli işler şirketi geleceğe taşımaktır. Bunu yaparken de uluslararası şirketlerin, uluslararası firmaların ve kurumsal firmaların uygulamış olduğu bu tabloları profesyonelce hazırlamaları gerekiyor. Biz bunu bilmiyoruz, bize bugüne kadar gerek olmadı gibi cahilce soruları ya da görevine, Mali İşler Müdürü'ne yakışmayacak bu soruları sormak veya bu bahanenin arkasına sığınmak bu tabloları çıkartmamaktan daha vahim bir durumdur. Çünkü olayın farkına varmamak, olayı bilmemek, kendi eksikliğini basite indirmek sadece kuruma zarar verir. Çünkü bu kurumlar toplumun zenginliğidir. Bu kurumlar ekosistemimizin zenginliğidir. Bu kurumları ne kadar büyütürsek toplumumuz da o kadar faydalanır. Sadece sermaye sahiplerinin zenginliği değildir bunlar. Dolayısıyla bir bütün olarak baktığımızda mali işler kısmının firmayı yönlendirecek, rehberlik edecek bilgi seviyesinde, tecrübesinde <coughs> ve kapasitesinde olması gerekiyor. Mali işleri bozuk bir firma, mali işleri tam anlamıyla işlemeyen bir firmanın 5 yıllık, 10 yıllık stratejilerde bulunması veya öngörülerde bulunması mümkün değildir. İş hayatı belirsizlikler yönetimidir. Bu belirsizlikleri de yaptığımız analizler, hazırladığımız tablolar ve raporlarla yönetebiliriz. Bunlar eksikse o belirsizliği yönetemeyiz. Dolayısıyla kurumlarımızı tehlikeye atmış oluruz. Kimsenin egosu veya hiç kimsenin hatırı değil, Burada kurumun menfaati önemlidir. Bu isim önemli değil, şahıs önemli değil, sadece kurum önemlidir burada. O yüzden kurumlarımızın bu şekilde geleceğe hazır olmaları, bu şekilde kendilerini hazırlamaları gerekir. Çağımız bunu gerektiriyor. Özellikle Türkiye'nin bulunduğu ve dünyanın bulunduğu bu ekonomik konjonktürde kesinlikle ve kesinlikle mali işler biriminin çok profesyonelce hareket etmesi gerekiyor. Profesyonellik derken altı boş manşet sözlerle olmuyor, icraat gerektiriyor. Bu şekilde hazırlanmış tablolar olmadığı müddetçe kesinlikle ve kesinlikle ileriye dönük çalışmalar yapamayız. Stratejik anlamda firmaların yol haritasını düzenleyemeyiz. Örneğin müşteriyle aranızda bir vade anlaşması yaparken bile kurumun finansal oranları çok önemlidir. Bu finansal oranları da düzenli olarak yapıp çıkartıp yorumlamak, uygulamak ve ona göre hareket etmek gerekiyor. Örneğin vade verilirken cari oranın ne çıktığına bakmak gerekiyor. Cari oranın 2'nin altında çıkan bir değeri varsa, yani cari oranınızın 2'nin altında çıkıyorsa cari oran, bu vade konusunda çok hassas olmanız gerektiğini söylüyor. Bu değer size onu söylüyor. Ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Yani bu küçük bir örnek verdim. Bu yüzden finansal raporlamalar da çok dikkatli bir şekilde yapılması gerekiyor. Yönetim bir sanattır, birbirleriyle bağlantılıdır. Mali işler ekibi ayrıca satıştan ve pazarlamadan da anlamalı. Satışla iletişimi çok iyi olmalı. Üretimle iletişimi çok iyi olmalı. Satın almayla iletişimi çok iyi olmalı. Firmanın piyasasını çok iyi bilmeli. Çünkü eski model katipler dönemi kapandı artık. Eski tip şirket yönetimleri tarih oldu. Yeni çağda dinamik bir kurum oluşturmak istiyorsanız öncelikle mali işler biriminizi profesyonel bir şekilde düzenlemeniz, profesyonel bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Bu profesyonellik de sözde ve kağıt üzerinde kalmamalı. Bu raporların, bu finansal analizlerin düzenlenmesi ve yorumlanması gerekiyor. Özellikle bütçe ve nakit akım tablosunun kesinlikle çıkartılması gerekiyor. Net bilgiler ancak bu şekilde, sağlıklı bilgiler ancak bu şekilde ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlar, çok da başınızı ağrıtmak istemiyorum, çok yormak istemiyorum size. Videolarım devam edecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.